Emine sen kurban olayım verene.
Allah razı olsun kardeşim.
Torunu tutmuşsan böyle elinden gezdirirsen.
He, ben de gezdireceğim Ramazan keyfi.
He.
Bu arada Ramazan'ın hayırlı olsun, mübarek olsun inşallah.
Amin, amin.
Cümle alemi. Sen ne sen ne var ne yok.
Allah razı olsun, ellerinden öperem.
He, ben de gözlerinden öperim.
Emi bugün Ramazan'ın on birinci günü.
Evet.
Çeyreği bir gün geçtik.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi inşallah ötekinleri de görmeyi nasip etsin.
<laughs>
Vallahi. Bu ara, bu ara çok cenaze olur, ne bileyim ne olur ne olmaz.
Amin. He, dayanamışız tutmayın de ki.
Ee, evet, yani Allah razı olsun.
He. <laughs> Peki ağabey, eskiden mi güzeldi, eskiler mi güzeldi?
Eskiler güzeldi, eskiden güzeldi. Benim Ramazan keyfi vardı, oruç <laughs> keyfi vardı. Biz şimdi şu anda kim oruç, kim oruç ben bilmiyorum.
He mi? Gene aşkalamız iyi canım o konuda.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
O konuda baya baya iyiyiz.
Tabii canım. Ha.
Peki özlem nedir ağabey?
Özlem, saygı, sevgi, eski saygı yoktur. Özlem o.
Geçmişe yönelik.
Geçmişteki yönelik saygılar yoktur. Oruç sevgisi, oruç saygısı, büyük küçük saygısı.
Eyvallah.
Evet.
Peki ağabey, böyle geçmişte, gençliğinde hiç unutamadığın bir anı var mı?
İlla ki vardır çok.
Nedir mesela? Öyle aklan gelen var mı öyle hem?
Ha ben gittim.
Evet.
Gel hele gel, gitme gel. Nereye gitsen?
Vallahi hiç aklıma gelen anılarım yok da gençliğin anısı çok olur inşallah.
Peki, he. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Saygı, sevgi diyorum herkese, hayırlı Ramazanlar diyorum. Bütün dışarıdakilere, çocuklarımıza, eşe, dosta, herkese selam. Sana da saygılar.
Allah'a emanet. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Ağabey neyse kurban olayım verene.
Sağ ol canım, o gözlerinden öperim.
O ne aldın hele ya? O ne öyle?
Vallahi bayram yeri ya kardeş.
E.
Double ne derler buna?
Ne ki o?
Fırın.
Fırın.
Double fırın.
He.
Baklava börek açacağız.
Aha.
Elimizden gelirse inşallah.
Ne güzel maşallah.
He canım bu.
Gelir yengem marifetlidir maşallah.
Ha ne konuşsan?
Ben bilirəm.
Hamarat hamarat. Bir numara hakikaten öyle diyorum.
Ben eymek, eymegini de yemişəm maşallah.
He sağ ol, teşekkür ederim.
Yengemi çok sevirsən onu da bilirəm.
Gel bir resmimizi gene çek ta tandır yakarken.
Ta.
He yakacağız.
Tamam, tandırı yakın beni arayın gelip.
Tamam canım.
Tamam inşallah.
Tamam.
Peki ağabey, bugün Ramazan'ın on birinci günü neler söylemek istersiniz?
Buyur. Vallahi herkese huzur, bereket, afiyet, can sağlığı diliyorum.
Eyvallah. Özlem nedir ağabey? Günümüzün sorusu özlem nedir?
Vallahi özlem hasretlik, başka bir şey değil yani.
Değil mi?
Tabii özlem.
Peki ee, ağabey neden geçmişe özlem duyarız? Özellikle geçmişe neden özlem duyuyoruz?
Vallahi hatırladığımız zaman sanki o, o anı yaşıyormuş gibi böyle kafamıza takılır, hüzünleniriz yani, duygulanırız, bazen seviniriz.
Evet.
Güzel günlerimiz de olmuştur, kötü günlerimiz de olmuştur.
Evet. O zaman ağabey en çok özlediğin ne var böyle?
Hayatta yani
Evet. Herhangi bir şey olabilir, insan olabilir.
vallahi en çok özlediğim, ya gençliğimi özleyeceğim, ne özleyeceğim?
<laughs>
Ya o geçen bundan on beş yirmi yıl önceki durumumu özlüyorum. Köy hayatını özlüyorum.
Özlüyorsun de. Evet.
Başka bir şey de değil ya.
Değil mi?
He.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Vallahi herkese sağlık diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Eyvallah.
Allah bayrama kavuştursun inşallah cümlemizi.
Amin. İnşallah böreğimi behlirem tez vakit.
İnşallah tabii. Aynen.
Yengeme de selamlar. Allah'a emanet.
Hadi inşallah.
Görüşürüz. Eyvallah. Evet kıymetli dostlar, şöyle gelelim ha burada. Cumhur Ustam, selamun aleyküm.
Aleyküm selam arkadaş.
Ustam ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Teşekkür ederim canım.
Sağlığın, sıhhatin.
Çok şükür.
İyi gördüm seni maşallah.
İyi, teşekkür ederiz.
Ramazan'da yaramış.
Ramazan fıstık gibi yaradı.
Hem ya. Peki bugün on birinci gün neler söylemek istersin?
He vallahi. Vallahi bu günümüze hamd ederiz. Allah'a binlerce şükürler olsun. Rabbim bu günleri bize gösterdi.
Çok şükür.
Sağlık, sıhhatli orucumuzu tutuyoruz. Cenab-ı Allah inşallah oruçlarımızı kabul eder.
Amin inşallah.
Bütün bütün İslami camiasına camiasına sağlık, mutluluklar dileriz.
Eyvallah. Peki Cumhur Usta, bugünün sorusu, günümüzün sorusu, özlem nedir?
Özlem,
Evet.
özlem bir, yani bir şeyi özlemek bir bildiğim kadarıyla yani.
Evet. Hasretlik değil mi?
Hasret, he,
Güzel bir duygu. Geçmişi olabilir, insanı olabilir.
evet.
Peki en çok özlediğin kim var ya da ne var?
En çok özlediğim şu anda çok kıymetli torunlarım ve evlatlarım uzaklarda olduğu için, onun için.
Ee. <laughs> O zaman onlara da selam söyle.
He, onlara da ayrı ayrı hepsini öpüyorum, selam söylüyorum.
Eyvallah.
Anladın? Senin de babana rahmet, böyle bir konuşmaya teşebbüs etti.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Peki var mı bir isteğin, bir arzun ağabeyim?
Canım sağlığı, Allah'a emanet ol.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.
Sağ olun efendim, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ama burada ağabeyim ne satıyor? Biberiye çeşitleri değil mi?
Başka hangisi var?
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam. Beni, beni de çok sağ ol.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar olsun.
Hayırlı iftarlar. Ağabeyim ne güzel şeyler satıyorsun ya.
Yani selamünaleyküm.
Ne var böyle?
Tam senin karşındaki adam ta.
Biberiye çeşitleri değil mi?
Biberiye çeşitleri he.
Güzel gagalar da var hocam.
Var var. He.
Bize tamamlasak.
O ne ağabey şimdi? O ne?
Yok yok yok.
İsot biber abi.
Ne o?
kırk.
İsot biber, isot.
İsot.
Evet.
Ee.
Kaç lira onun kilosu?
iki yüz lira abi bu kilo.
iki yüz lira kilosu. Acı biber değil mi o?
Acı biber, evet.
He, acıyla ne çaram yok. Kolay gelsin sana.
Öyle ya.
Ama bu dükkana giriyor.
Dükkana girek bak ki buradaki gençlerimiz neydi? Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam kardeş.
Sağlığı, sıhhatiniz nasıl?
Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Ramazan'la araz nasıl?
Çok iyi, çok, çok.
Bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ey elhamdülillah, elhamdülillah. Bugün on birinci gün, neler söylemek istersiniz?
Allah. Vallahi ne diye söyleyecek kardeş, bir şey söyleyeceğimiz yok. Allah'a şükür etmekten başka bir şey diyemezdik.
Değil mi?
Değil.
Peki hacım, özlem ne demektir?
Özlem?
He.
Özlem benim eskiden e, büyüklerimizin bir insan bir insanı özlediği öyle bir şey derdiler günlük havası.
Öyle bir şeydi he mi ya, hasretlik diye.
He, he.
Peki hemşehrilerimize ne söylemek istersin?
Allah'a herkese, Rabbim herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar.
Amin.
İbadetlerini mümkün mertebe yerine getirmeni Rabbim de kabul etsin oruçlarını.
Amin. Çok teşekkür ederim. Abi sen ne etsen canı yiyeyim.
Vallahi ne yapalım?
Ne var ne yok, sağlığı sıhhatin nasıl?
Hamdolsun, yaramaz bir şey yok.
Rabbime şükürler olsun.
İyi. Amin.
on birinci günü tuttuk bugün. Allah izin verirse. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne söyleyeyim, çok güzel yani Ramazan havaları güzel. Yani Ramazan havası havaları yani öyle bunalma yok, güzel bir tatlı bir Ramazan.
Evet. Ele kendine de gidir nasıl olsa.
Çok güzel gidiyor.
Peki ağabey, geçmişte en çok özlediğin ne var?
Gençlikte en çok özlediğimiz vallahi ne bileyim gençlikte yani ya futbolu çok seviyorduk hep. Genelde futbol. Ben Yeniköylüyüm ama Bursa'da oturuyorum.
Biliyorum. Oo, hoş geldin.
<laughs> Bursa'da oturuyorum.
Bur- burada oturduğuna göre kesin yeni köylü sendir dedim.
Yeniköylüyüm he bunlar.
E, ne zaman geldin?
Ya işte o yirmi gün oldu herhalde. yirmi gün oldu.
Aa, yeni geldin.
Ha, yirmi gün oldu.
İyi iyi, hoş sefa geldin.
Sağ olasın.
Top oynamayı özledin he?
Ya o, o günleri özlüyoruz.
O günleri özledin.
Ya tabii gençlik zamanımız.
Peki ağabey, eskiden mi güzeldi, eskiler mi güzeldi?
İkisi de güzeldi. Eskide, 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 eskilerde.
Değil mi?
Yani ne bileyim muhabbet, sohbet yani köyümüzde bir kaynaşma vardı ki. Ya bilmiyorum yani.
Evet, şu anda maalesef, şu anda maalesef.
Acayipti yani. Maalesef şimdi köye gidiyorum beni tanıyan yok.
Evet, zaten köylerin çoğu boşaldı abi.
<laughs> Aynen öyle.
Gene yeni köyü birkaç tane hane var.
Yeniköy de
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Vallahi Rabbim hayırlı Ramazanlar etsin, güzel bayramlarını geçirsinler. Ne, ne diyeyim, sağlık, sıhhat, afiyet.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür. Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı iftarlar diliyorum. Kendinize möhkem bakın.
Güle güle, güle güle kardeş.
Hadi Allah'a emanetsiniz.
Selametle, selametle.
Sağ olun, sağ olun. Efendim hem esnaflarımızı hem hemşerilerimizi ziyaret ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Celal abi.
Kardeş ne içsen canı yiyeyim, ne var ne yok.
Mübarek ellerinden Adem abinin Merhaba.
Abi merhaba. Nereye kaçsan?
Niye kaçsın?
Bak kaçtı, gördün mü? Neyse o geçti, seni yakaladık değil mi? <laughs> He abela durak.
Güneş geçiyor.
Ne içsen Adem Bey, ne var ne yok.
Allah razı olsun. Sesle.
Bugün Ramazan'ın on birinci günü, neler söylemek istersiniz?
Allah cümle Muhammed'e şimdi bizlere hayırlı Ramazanlar eylesin.
Amin inşallah. Abi bugünün sorusu, sorumuz özlem nedir?
Rabbim nasip etsin.
Hiç çalışmadığım yerden geldi. <laughs>
<laughs> Hasretliktir desek mi?
Yani aslında dile getirebiliriz de aniden sorunca şey oluyor.
He. O, o kadar olur canım gene.
İnşallah hazırlıklı biri bulursunuz. Başka sorun varsa
Ee, tabii ki tabii ki. Peki geçmişte en çok özlediğin ne var? Ya da kişi?
ya e, e, kişi değil de kişilere girmeyelim.
He.
E, Ramazan'ı özlüyoruz. Eski Ramazanlar, eski bayramlar.
Neden abi?
Ya, ya ekmek bile farklıydı eskiden. Bir kokusu vardı.
Ekmeğin kokusu bile güzeldi değil mi abi?
Yani ekmeğin kokusu, bir telaş vardı. Bir muhabbet vardı.
Evet.
Bakıyorsunuz sıradan Ramazan olduğu bile belli değil yani. Eski özlem farklı yani. Teravihler farklıydı.
Aynen. Peki böyle geçmişte böyle havalara uçtuğun, çok sevindiğin bir an var mı? Nedir?
Geç, geçmişti.
Evet.
Ee, ama şu an, şu anda aklıma gelmiyor da tabii geçmişte illaki vardır ama şu an <laughs> hiç aklıma çalışmadığın yerlerden geldi.
Şimdi de olabilir, geçmişte de olabilir. Çalışmadığım yerlere değilsen gene. <laughs> Peki hemşerilerinize ne söylemek istersiniz?
Rabbim bütün hemşerilerimize hayırlı Ramazanlar ağız tadıyla tutmayı nasip etsin. Nice Ramazanlara ağız tadıyla inşallah.
Amin inşallah. İnşallah. Allah'a emanet.
Hayırlı bayramlara erişiriz inşallah.
Amin inşallah. Görüşürüz. Allah'a emanet.